Düşünün ki masumsunuz ama kırk beş yıllık esaret hayatına mahkum edilmişsiniz. Dünya hayatınızda yapılacak bir hata nelere mal olabilir? Bu hikaye Richard Phillips'in hikayesi. Gelin bu boşa geçen esaret hayatını birlikte inceleyelim. Phillips, Detroit, Michigan'da doğdu. Hayatı normal seyrinde giderken bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bir cinayetle ilişkilendirildi. Phillips o dönemlerde yirmili yaşlarındaydı. Gelecek planları yapıyor, ailesine destek oluyordu. Suçsuz olmasına rağmen yanlış tanıklar ve yetersiz deliller sonucu ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Bir cinayet işlendi. Phillips bu suçla itham edildi. Mahkeme sürecinde birkaç tanığın ifadeleri bu davanın gidişatını değiştirdi. Kilit tanık ise Fred Mitchell. Phillips'in haksız yere mahkum edilmesinde çok önemli bir rol oynadı. Mitchell hem Phillips'in hem de başka bir adamın, Richard Palumbo'nun suça dahil olduklarını kendisine itiraf ettiğini iddia etti. Ancak Mitchell'ın ifadeleri daha sonra yanlış olduğu ortaya çıktı. Muhtemelen savcılığın kendi davasına müsamaha için sunduğu bir anlaşmadan etkilendiği keşfedildi. Maalesef bu bilgi Phillips'in savunma ekibinde yer alan avukatlara verilmedi. Başka bir tanık ise Phillips'in suçlu olduğunu düşündüğü için ifadede bulunmuştu. Ancak bu tanık yıllar sonra verdiği ifadenin yanlış olduğunu kabul etti. Toplumsal baskılar ve kendi korkuları nedeniyle adaleti çarpıtan bir rol oynamıştı. Bu süreçte Phillips'in mahkemede savunması zayıftı. Phillips'in avukatı meslektaşımız maalesef tanık ifadelerindeki çelişkiye vurgu yapamadı. Yanlış tanıklar, yetersiz deliller ve adalet sistemindeki eksiklikler Phillips'in suçsuz olmasına rağmen kolay değil, kırk beş yıl boyunca parmaklıklar ardında kalmasına sebep oldu. Richard Phillips kırk beş yıl boyunca özgürlüğünden mahrum kaldı. Bu süre boyunca hayatta kalmak için sanata sığındı. Resim yapmaya başladı. Sanatı onu zihnen diri tuttu ve yıllarca ona bir umut ışığı oldu. Yıllar sonra gerçekler açığa çıktı. Larry Devane adlı kişi cinayeti işlemiş olmasına rağmen yıllarca ustalıkla suçu gizlemişti. Bu itiraf Phillips'in masumiyetinin kanıtı oldu. Tam tamına kırk beş yıl sonra Phillips'in masumiyeti iki bin on sekiz yılında ortaya çıktı. Yanlış tanıklar geri çekildi ve yeni D N A testleri sayesinde Richard Phillips serbest bırakıldı. O gün Richard Phillips'in hayatındaki en önemli anlardan biriydi. Michigan eyaleti Richard Phillips'e bir buçuk milyon dolar tazminat ödedi. Ama maalesef ki ne kadar tazminat verilirse verilsin kaybolan yılların telafisi yoktu. Richard Phillips kırk beş yıllık haksız mahkumiyeti sırasında yaptığı resimleri satarak hayatını yeniden inşa etmeye başladı. Sanatı sadece hapisteyken değil, özgürlüğünde de ona bir çıkış yolu sundu. Detroit'teki yeni hayatında toplumda bir yer bulmak için tekrar savaşıyordu. Adalet er ya da geç tecelli edecektir. Ama maalesef geri giden yılların telafisi kesinlikle yoktur. Richard Phillips'in mücadelesini hukuk dünyası asla unutmayacaktır. Hayatınızda ne kadar zorluklar olursa olsun, o günün son gününüz olduğunu bilseniz bile bir zaman umudunuzu kaybetmeyin. Merak etmeyin, adalet gecikebilir, öbür dünyaya da kalabilir ama kesinlikle tecelli edecektir. Umutlarınızın tükenmediği, umutlarınızın sabırla dolduğu başka bir hikayede görüşmek üzere. Bay bay.